CoinPara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Nilüfer Batur. Bugün otuz Ağustos iki bin yirmi bir. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Deloitte şirketi finans sektöründeki yöneticiler ve uzmanların katıldığı bir anket yaptı. Ankete Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve Japonya gibi büyük ülkelerin aralarında bulunduğu on ülkeden bin iki yüz seksen ekonomist katıldı. Ankete katılan ekonomistlerin yüzde yetmiş altısı kripto para birimleri ve dijital varlıkların önümüzdeki beş on yıl içinde hükümetler tarafından destek gören fiat para birimlerinin yerini alacağını söyledi. Ekonomistler ayrıca kripto paraların ve dijital varlıkların fiat para birimlerine güçlü bir rakip olacağını düşündüklerini de ifade etti. Twitter ve Square'ın C E O'su Jack Dorsey, merkezi olmayan bir Bitcoin borsası kurmayı planladıklarını açıkladı. Dorsey paylaştığı tweetinde Bitcoin için merkezi olmayan bir borsa oluşturmak üzere açık bir platform yaratmamıza yardımcı olun dedi. Girişimin başındaki isim olan Mike Brock ise Bitcoin itibari para birimleriyle alınıp satılabileceği merkezi olmayan bir borsa oluşturacaklarını belirtti. Brock, platformun tamamen halka açık, açık kaynak olarak geliştirileceğini vurguladı ve platform üzerinde herhangi bir cüzdanın kullanılabileceğini ekledi. Singapur'da faaliyet gösteren yatırım ve yönetim şirketi Myanmar Investo Limited, Bitcoin madencilik endüstrisine girdiğini duyurdu. Şirket madencilik için Güneydoğu Asya'ya teslim edilmek üzere sekiz yüz adet madencilik cihazı sipariş etti. Firma bu hamlesiyle dijital para madenciliğine inandığını ve madencilik erişilebilirliğini arttırmak istediğini açıkladı. Merkeziyetsiz bir ağ ve blok zincir ekosistemi olan Constellation Network, A B D Savunma Bakanlığı ve ticari ortakları için uçtan uca veri paylaşımı güvenliği sağlayacak. Verilerin kriptografik olarak güvenliğini sağlanması için ordunun dijital altyapı sistemine blok zincir protokolü olan Hypergraph Transfer Protokolü entegre edilecek. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kazanılan büyük zafer ve tarihe altın harflerle geçen Zafer Bayramı kutlu olsun.